Türkiye'nin en büyük beyaz et üreticisinin son kalesinde üretim durmuş, yaklaşık bin işçi tazminatsız kapı önüne koyulmuştu. Bir zamanlar Türkiye'nin dört yanına sağlıklı ve ucuz gıda ulaştırma misyonuyla yola çıkan Köytür'ün devasa tesisleri şimdi bomboştu. Köytür'ün kuruluş ideali özellikle dar gelirli kesimleri kalkındırmak, halka kaliteli besin sunmak ve kırsal kalkınmaya öncü olmaktı. Ne ironik ki yıllar içinde on binlerce köylüyü kanatları altına alan bu rüya proje daha sonra birçok üreticiyi mağdur edecekti. Bu hikayenin başladığı yer onlarca yıl öncesinin Toros Dağları'nda saklı. Hazırsanız başlıyoruz. Last Story Bender'a hoş geldiniz. Türkiye Kalkınma Vakfı isimli yeni kurulmuş bir sivil kalkınma örgütü Toros Dağları'nın eteklerindeki yoksul köylerde umut tohumları ekiyordu. beş yoksul çiftçi ailesiyle gönüllü bir Tarsus tavukçuluk projesi başlatıldı. Küçük ahşap kümeslerde birkaç düzine civciv büyütülüyor ve köylüler modern yöntemlerle tanışıyordu. Bu mütevazi deneme kısa sürede meyvelerini verdi. Köylüler geleneksel olarak yalnız kendi ihtiyaçları kadar tavuk yetiştirirken ilk kez örgütlü bir üretim ve pazarlama modeliyle tanışmıştı. bin dokuz yüz seksen bir yılına gelindiğinde Hollanda'da düzenlenen bir yarışmada kırsal üreticilere yönelik iki yüz elli proje arasında en başarılı örnek seçilerek ödül aldı. Bu ödül küçük üreticilerin azmiyle büyük işler başarılabileceğinin kanıtıydı. Vakfın geliştirdiği sözleşmeli üretim modeli köy kalkınması için dünyaya örnek gösteriliyordu. Peki dağ köylerinde başlayan bu kırsal rüya ülke çapında bir harekete nasıl dönüşecekti? Türkiye Kalkınma Vakfı'nın başarısı üzerine hükümet bu modeli ülke geneline yaymak için harekete geçti. bin dokuz yüz seksen ikide hükümetle Dünya Bankası arasında imzalanan anlaşmaya göre Türkiye'ye tavukçuluk için yirmi beş milyon dolar kredi sağlandı. Bu finansmanla on iki bölgede eş zamanlı tavukçuluk programları başladı. Köylüler için kümes kredileri, yem fabrikaları, kuluçhaneler ve modern kesimhaneler kuruldu. Köytür ismi altında bu entegrasyon kırsal bir kalkınma projesinden ülke çapında bir şirkete evriliyordu. bin dokuz yüz seksen beş yılı bu hikaye için bir dönüm noktasıydı. O yıl Türkiye Kalkınma Vakfı yerli ve yabancı ortaklarla birlikte Köytür Anonim Şirketi'ni resmen kurdu. Ortaklık yapısı alışılagelmişin dışındaydı. Şirketin yüzde yetmiş beşine yakın pay Türkiye Kalkınma Vakfı'na aitken Hollanda ve Danimarka Kalkınma Bankaları da küçük ortaklar arasındaydı. En dikkat çekici ortaksa bin civarında mütevazi tavuk yetiştiricisinden oluşan geniş bir köylü grubuydu. Köytür gerçekten de köylünün şirketiydi. Yüzlerce köyden küçük üreticiler hem tedarikçi hem de hissedar olmuştu. Bu yenilikçi yapı kârı tekrar köye yatıran bir döngü yaratıyordu. Kısa sürede on binlerce köylü tavuk ve yumurta üretimine katıldı. Küçük aile işletmeleri birleşip büyük bir üretim ağına dönüştü. Köytür'ün tesisleri yedi bölgede birden faaliyete geçmişti. Adana'dan Erzurum'a, Konya'dan Samsun'a dek geniş bir coğrafyada kümesler kuruluyor, yem fabrikaları çalışıyor, kamyonlar günlük olarak taze piliç etini şehirlere taşıyordu. Şirket artık sadece bir kalkınma projesi değil, devasa bir ekonomik oyuncuydu. Bu başarı öyküsü siyasetin de radarına girdi.
Ankara'daki siyasiler binlerce köylüyü arkasına alan bu kuruluş üzerinde nüfus sahibi olma yarışına girdiler. Bir anlamda Köytür iyi niyetli misyonuyla olduğu kadar büyük cirosuyla da dikkat çekiyordu. bin dokuz yüz doksanlar Köytür İmparatorluğu'nun altın çağıydı. Şirket artık her yıl ülkenin tavuk ihtiyacının yüzde yirmi beşini tek başına karşılıyordu. Entegre tesislerde yılda yüz bin ton üzerinde piliç işleniyor, cirosu yüz yetmiş sekiz milyon dolar seviyelerinde geziniyordu. Bu dönemde marka öylesine popülerdi ki yalnız piliç etiyle sınırlı kalmadılar. Köytür adı altında peynir ve yoğurt gibi süt ürünlerini de piyasaya sürdüler ve kendi sadık müşteri kitlelerini oluşturdular. Piliç etinde ise Köytür kalitenin simgesiydi. Paketlerin içerisine tavukların yenilebilir ciğer ve taşlık gibi organlarını eklemeleri de bir neslin aklında yer etmiş bir detaydı. Ancak zirve yılları ilk çatlaklarında belirdiği dönemdi. bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizi Türkiye'de birçok şirketi sarstığı gibi Köytür'ü de etkilemişti. Enflasyon ve devalüasyonla maliyetler uçuşa geçince şirket ilk kez nakit sıkışıklığıyla tanıştı. Yine de Köytür doksanların sonuna kadar büyümesini sürdürdü. Mudurnu, Banvit, Şenpiliç gibi rakipler pazarda boy gösterse de sektörün lokomotifi Köytür'dü. Fakat neoliberal rüzgarlar Köytür'ün modeline karşı ters esmeye başlamıştı. doksanların sonunda Türkiye ekonomisi dışa açılır, küresel şirketler tarım ve gıda sektörüne girmeye hazırlanırken Köytür bir yol ayrımındaydı. İddialara göre şirket yönetimine siyasi nüfuzu yüksek kişiler atanmış, üretim odaklı idealist çizgi yerini daha agresif ticari hamlelere bırakmıştı. Yeni tesislerin plansız açılması ve siyaseten gözetilen yatırımlar ileride sıkıntı yaratacak finansal yükleri de biriktirdi. O dönemde ufukta beliren bir diğer tehdit küresel rekabetin ayak sesleriydi. Köytür'ün en büyük gücü yerli üreticiyi destekleyen yapısıydı. Ancak yem, civciv ve ilaç tedariğinde dışa bağımlılık da bir o kadar yüksekti. Avrupa ve Amerika menşeli büyük firmalar Türkiye'de yem piyasasını kontrol etmeye başlamıştı. iki binlerin başında ekonomik fırtınalar tek tek patlıyordu. Kasım iki binde başlayan finansal kriz Şubat iki bin birde tam bir çöküşe evrilirken Köytür bu krizin tam ortasında kaldı. Pazardaki talep daralması o kadar sert oldu ki tavuk eti fiyatları tarihi dip seviyeyi gördü. Bu düşüş nakit akışını kuruttu. Aynı dönemde döviz fırladığı için ithal yem fiyatları şirketin maliyetlerini felç etti. Köytür tavuklarına verecek yem bulamıyordu. Şirket yöneticileri ayakta kalabilmek için yurt dışından kredi arayışına girdiler. Fakat bu kredileri çekebilmek için bankalara teminat mektubu vermeleri gerekiyordu. Köytür devlet bankalarını teker teker dolaşıp teminat mektubu onayı aradı. Ama hiçbir banka yöneticisi imza atmaya yanaşmadı. Başbakan Bülent Ecevit devreye girerek hazineye talimat verdi. Köytür'ü kurtarmak için acil bir destek kararnamesi hazırlanmasına karar verdi. Ne de olsa Köytür ülkenin en büyük tavukçuluk firmasıydı ve batışı domino etkisi yaratabilirdi. Ancak zaman daralırken bir darbede özel sektörden geldi. Köytür'ün yıllardır yem tedarik ettiği Amerikan devi Cargill alacaklarını garanti altına almak için Köytür'den aldığı iki milyon dolarlık teminat mektubunu aniden nakde çevirdi. Bu beklenmedik hamle piyasada şok etkisi yarattı ve Köytür'ün iflas dedikoduları yayılmaya başladı. Büyük yem tedarikçileri artık Köytür'e vadeli yem satışı yapmayacaklarını açıkladı. Gerçek anlamda yem stoğu tükenen şirketin kümeslerinde beslenemeyen tavuklar ve civcivler teker teker ölüyordu. Basına yansıyan haberlere göre bir milyon civarında tavuk ve civciv telef oldu. Tüm Türkiye Köytür'ün onlarca yıl içerisinde kurduğu üretim ağının iplerinin birer birer koptuğunu dehşet içinde izliyordu. on Nisan iki bin birde acı haber resmileşti. Köytür iflas bayrağını çekti. Yıllarca örnek yönetim sergilediği söylenen çiftçiyi patron yapan bu girişim ekonomik kasırgalara dayanamadı. İflas sonrasında Köytür gibi bazı bölgesel iştirakler mahkeme kararıyla iflas erteleme koruması altına alındı ve yeni ortaklarla yeniden ayağa kaldırılmaya çalışıldı. Devasa tesislere bir özel sektör grubu dahil edildi. Şirketin borçlarını ödeme ve işletmeyi büyütme şartıyla üretime izin verildi. Fakat bu hayata döndürme çabası bekleneni vermedi. İddialara göre iflas erteleme sürecinde şirketin içi usulsüz bir şekilde boşaltıldı. Varlıklar diğer yan şirketlere aktarılarak alacakların elleri boşa çıkarıldı. Yıllarca Köytür'e civciv ve yem tedarik eden üreticiler paralarını alamaz halde beklemeye başladılar. Kuş gribi salgını bahanesiyle on milyonlarca kanatlı hayvanın itlaf edilmesi sektöre vurulan son darbeydi. Ancak Köytür adı ölmedi. iki binlerde bir girişimci tarafından devralınıp Samsun'da üretime tekrar başlandı. Ne var ki eski görkem geri gelmedi. iki bin onda Samsun'daki yeni Köytür'de mali sıkıntılara girdi. Üreticilere borçlarını ödeyemez hale geldi. Yine aynı manzara, çekilen krediler ve parasını alamayan üreticiler. Adeta tarih tekerrür ediyordu. Bir kez daha birileri kurtarılmaya çalışılırken küçük üreticiler kaybedendi. Yıllar önce Torosların köy evlerinde başlayan umut yolculuğu ne yazık ki fabrikaların çürümeye terk edildiği bir sonla karşılaştı. Çocukken sofralarda yenen köy tavuğunu unutamayanlar yıllar sonra bugün şimdiki tavuklar o tadı vermiyor diye hayıflanıyor. Şimdi Köytür efsanesinden geriye belki de en çok o anıların nostaljisi kaldı. Köytür'ün öyküsü küçük insanların büyük hayalleriyle büyük güçlerin acımasız planları arasındaki bitmeyen mücadelenin bir yansıması oldu. Hikayemiz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.